Herkese merhaba arkadaşlar. BobCAM versiyon dokuz serimizde bugün sizlerle birlikte çizgi üzerinden işleme göreceğiz. Öncelikle benim burada bir adet parçam mevcut ve kullanmak istediğim bir adet çizgim mevcut. Makine ayarına sağ tıklıyorum. üç eksen çizgi üzerinden işleme seçiyorum. Bir geometri seçmemi istiyor. Bunu hangi çizgi üzerinde işlemek istiyorsam daha önce çizdiğim çizgiyi seçiyorum. Onaylıyorum. Sonraki diyorum. Buradan hızlı yaklaşma ve parça üstü ayarlarımı yapıyorum. Burada iki adet takım yolu çıkartıyor. üç D gravür kaba ve üç D gravür finish. üç D gravür kabayı seçiyorum. Sonraki diyorum. Çalışma offset ayarlarımı yapıyorum. Ondan sonra kendime bir adet takım yazıyorum. Devir ilerleme ayarlarını yaptım. Takım numara ayarlarımı yaptım. Sonraki sayfada benden derinlik ve kesme miktarı istiyor. Ben diyorum ki bir milim bir milim kes, elli defa kes. Kanalımın ölçüsü elli. Geometriyi kes ve geometriden kes şeklinde iki seçenek var. İlk önce geometriden kes seçeneğini görelim. Finish diyorum. Unsur kem ağacına takım yolum geldi. Buradan takım yolunu hesapla dediğim şey, dediğimde bu şekilde takım yolumun çıktığını göreceksiniz. Ön izle diyerek görelim. Takım mesela ben buradan girmesini istemiyorum. Çarpı yaptım. Buradan çıktım. Başlangıç noktası seçiniz diyor. Veya zincir başlangıç noktasının yönünü ters çevir diyelim. Tekrar ön izleme diyorum. Takımın bu sefer istediğim yerden giriş yaptı. Çizgi üzerinden işleme bu şekilde çalışmaktadır. Herkese iyi çalışmalar.